Yani bu Türkiye ölmüş de ağlayanı yok.
Ben sadece bugünkü hükümetten değil, milliyetçi muhafazakarlardan ülke ne ekonomisi düzelir ne anayasası düzelir. Çünkü bunlar iğnenin deliğinden bakar dünyaya. Milliyetçi muhafazakarlardan dünyanın neresine hayır gelmiş? Bir tane milliyetçi muhafazakar gösterin dünyaya mal olmuş barışçılık konuda, ekonomi konuda, hukuk konusunda. Bir tane milliyetçi muhafazakar ne ekonomist görebilirsiniz ne yazar görebilirsiniz.
Ekonomi almış başını gidiyor ya. Bir kere ne yapacak biliyor musun? Kendisi o tahttan inecek. Dışarıdan öyle saraydan bakmıyor. Hele bir saraydaki adama bir sor bakalım ekmeğin parası kaç para?
Müstahak bu halka daha beter olsunlar ne diyeyim. İçinde biz de yanıyoruz ama daha beter olsun.
Tok olan var mı? Ben tok kimseyi görmüyorum. Herkes aç. Giderken meyve alamıyorsan, misafirliğe giderken elinde bir şeyle gitmiyorsan, bir kilo et alıp bir fakire götürmüyorsan, bir yemek olsun diye, gelecek misafirde kaçıyorsan açlık demektir yani. Başka bir şey demiyorum.
Açlık sınırı açıklandı. Asgari ücretin üstünde on dört bin beş yüz lira. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi ben de yoksul insanlara çok üzülüyorum. Ben iyi kötü geçinebiliyorum az bir şey. Ben de kiracıyım. Ama olmayanlar daha kötü. Kasabın önünden bile geçemiyorlar. Yani bu Türkiye ölmüş de ağlayanı yok.
Peki neden böyle oldu sizce?
Balık baştan kokuyor. Başka bir şey demeyeceğim. Anlarsınız.
Açlık sınırı açıklandı. on dört bin beş yüz kırk iki lira. Nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi berbat abi. Bak ben şimdi şöyle bir şey sana söyleyeyim. Ben cezaevinden yeni çıkmışım. on dört bin lira diyorsun da sen yapmışsın bir ekmeği on iki lira, on lira yapmışsın diyelim. Ben evde beş kişiyim. elli, yüz, yüz elli. Sabah öğle akşam. Benim yüz elli milyon günlük ekmek masrafım var. Hani nerede benim yemem, nerede içmem? Nerede? Hani on iki saat çalıştırıyorlar diyorlar. on altı saat çalışıyorum. on bir milyar maaş asgari ücret olmuş. Ben on bir milyara çalışmıyorum ki. Günlüğüm üç yüz lira. Hani nerede? Ne yapacağız? Çalacağız.
Düzelteceğiz diyorlar ekonomiyi.
Abi nereye düzeltiyor ya? Ekonomi nereye düzeltiyor? Hadi bana düzgün olan ekonomiyi söyle. Nerede ekonomi? Ekonomi almış başını gidiyor ya. Bir kere ne yapacak biliyor musun? Kendisi o tahttan inecek. Dışarıdan öyle saraydan bakmıyor. Hele bir saraydaki adama bir sor bakalım ekmeğin parası kaç para? Kendisi bilir mi? Bilemez. Yani ben gerçekten şunu söylüyorum. Benim hakkım varsa helal etmiyorum. Allah da ıslah etsin onu.
<laughs> Vallahi ülke fas fakir bence, açlık değil fas fakir yani. Hiç kimse geçinmiyor. En uygun en çöplük daire on bin lira, on iki bin lira yani en kötü. İnsanlar nasıl geçinsin? Geçiniyorum diyen de yalan söylüyor yani. Ancak kendileri yiyip içsin.
Zaten tersoyuz. Hiç derdimi deşme ya.
Ne zaman düzeleceğiz abi?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Ters olarak oynuyoruz hep. Her şey pahalı. İnsan ucuz.
Açıklama yapıyorlar.
İnsan ucuz.
Gerçekten açız, doğru. Müstahak bu halka daha beter olsunlar ne diyeyim. İçinde biz de yanıyoruz ama daha beter olsun. Düzenlesin. Seçimler var. Yine seçimlerde doğalgaz gene bulunur. Hiç merak etmeyin. Çok güzel günler gelir onların sayesinde.
Ekonomiden memnun olan var mı? Çok nadir çıkan ya yandaştır ya da gözleri kördür. Bu zihniyet, bu beyin onların ekonomi düzeltmesine yetmez. Hukuksuz bir şekilde e, Cumhurbaşkanı seçildiler, hukuksuz bir şekilde Cumhurbaşkanı seçilenler hukuksuz bir şekilde anayasa yapabilirler mi? Ana ekonomi yapabilirler mi? Yapamazlar. Mümkün değil. Milliyetçi muhafazakarlardan dünyanın neresine hayır gelmiş? Bir tane milliyetçi muhafazakar gösterin dünyaya mal olmuş barışçılık konuda, ekonomi konuda, hukuk konusunda.
Bir tane milliyetçi muhafazakar ne ekonomist görebilirsiniz ne yazar görebilirsiniz. Keşke bunların dedikleri doğru olsaydı. Gabar'dan petrol çıkması ülkemizdeki herkesi memnun eder. İyi uçak yapmamız, iyi teknoloji yapmamız, katma değeri yüksek ürünler satmamız tabii ki insanların konforunu güçlendirir, yaşaması, yaşamını kolaylaştırır. Ama bunların hepsi yalan. TOGG da yalan. Göstersinler fabrikayı, göstersinler fabrikayı. Ben özür dileyeceğim. Ama bunlar özür dilemeden kör bir şekilde hiçbir şey yapmadan yaptık gibi gösterip gidiyorlar. Ben sadece bugünkü hükümetten değil, milliyetçi muhafazakarlardan ülke ne ekonomisi düzelir ne anayasası düzelir. Çünkü bunlar iğnenin deliğinden bakar dünyaya. Ekonomiyi de hukuku da göremezler. İyi hukuk demek iyi ekonomi demek. Her şey hukukta başlar, hukukta biter. Böyle bir şey yok. Bunlar hukuk yok. Bir kişinin ağzından çıkacak söze bakıyorlar.
Vallahi ben yedi bin beş yüz alıyorum, işte memnun değilim. Vaat ediyorlar, ediyor, ediyorlar, yerine getirmiyorlar. Hiçbir partiye de güvenmiyorum. Hele Erdoğan'a hiç güvenmiyorum.
Düzelteceğiz diyorlar ama.
Yo yo hep öyle diyorlar seçim zamanı bir, bir şey yaptıkları yok. Yaşım yetmiş beş, senelerce çalışma aldım yedi bin beş yüz lira. Ben onları iade ediyorum. Bunlar geçinebilirse bana tekrar versinler.
Açlık sınırı mı?
Yani altında kazanan aç sayılıyor.
E zaten hep açız.
Hep aç mıyız?
E tabii. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor ki. Bir simit on lira olduktan sonra, bir ekmek on beş lira olduktan sonra yaşa artık.
Biz düzelteceğiz diye açıklama yapıyorlar hep.
Yok.
Düzelmez mi?
Yok. Daha kötüye gidiyoruz.
Yani söyleyecek bir şey yok. Söyleyecek bir şey yok. Değerlendirecek bir şey de yok. Yorum yapacak bir şey de yok. Her şey ortada. Yani nasıl düzelteceklerini de bir açıklasalar herhalde millet tatmin olur. Zannetmiyorum düzeltebileceklerini. Bu ekonomik modelle, bu ekonomik sistemle düzeleceğini zannetmiyorum. Farklı bir yapılanmaya, farklı bir iktisadi anlayışa ihtiyaç var diye düşünüyorum.
Kendilerini haklı çıkaranlar için. Bu saatten sonra ben ayakta zor duruyorum. Kendimi nasıl ifade edeceğim? Ben altmış yedi yaşına geldim. E, yedi yaşından beri izliyorum. altmış senedir nerede? Söyledikleri ne oluyor? Kuru lafta kalıyor. Onun için kuru lafa karnım tok. Kendime bakacağım. Artık dışarıdan duyduklarıma kulağımı tıkayacağım, gözümü kapayacağım.
Açlık sınırı açıklandı on dört bin beş yüz lira olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tok olan var mı? Ben tok kimseyi görmüyorum. Herkes aç. Avrupa bizi kıskanıyor ya. Gitsinler Avrupa'da görsünler insanların yaşantılarını. Ona göre bence karar versinler. Hiçbir şey acımıyor. Gençlerimize acıyorum. En azından biz bir şeyler gördük. Bizden ki sonraki nesil ne görecek acaba? Torunlarımız ne görecek? Torunlarımızın çocuklarına ne bırakacağız? Hiçbir şey, bir açlık sınırı bırakacağız. Ebemize, dedemize. Giderken meyve alamıyorsan, misafirliğe giderken elinde bir şeyle gitmiyorsan, bir kilo et alıp bir fakire götürmüyorsan, bir yemek olsun diye, gelecek misafirde kaçıyorsan açlık demektir yani. Başka bir şey demiyorum. Yok, öyle bir şey yok.
Yapıyorlar.
Düzeltilmez. Düzeltmek için ne yapmak lazım? Bir şeyleri değiştirmek lazım. Eğer değiştirmiyorsak düzelmez. Evimiz akıyorsa çatımız, çatıyı nasıl yaparız? Çatıyı değiştiririz. O zaman ne yaparız? Suyu keseriz.
Bunu değiştirmiyorsak çatımızı yani yapacağımız bir şey yok. Belediye seçimlerinden sonra görsün herkes. Cebimizde ne çıkacak ne girecek o zaman onu göreceğiz.
Daha mı kötü olur diyor.
Daha kötü olur. Bir çamaşır makinesi olmuş otuz milyar, otuz bin lira. Kim alacak çamaşır makinesini kullanacak? Elimizde mi yıkayacağız misal olarak? E, düzelecek diye bir şey yok. Ben inanmıyorum. İnanmak için çok düşünmek lazım. Düşünmek için e, sihirli bir sopa olması lazım. Sihirli sopa olmadığına göre bütün umudumuz gençlerde. İnşallah güzel bir gençlik olur. Dokunur bu şeye. Dokunur yani. Dokunsun gençler, dokunsun ve güzelleşelim. Sarılalım, koklaşalım herkesle beraber. Mutlu olalım yani. Sen sofrana otururken eğer sen toksan ben açsam eminim ki mutlu değilsinizdir. Ben mutsuzum. Çünkü karşımdaki açsa ben mutsuzum yani. Mutlu olamam. İmkanı yok. Onun için üzülüyor muyum? Üzülüyorum. Okula giden çocuğuna eğer bir anne bütün ihtiyaçlarını gidermiyorsa bir eksiklik değil. Kocaman bir açık, uçurum. O uçurumu nasıl kapatacağız? Birileri bir şeyler yapacak, dokunacak. Ondan sonra yapacağız. Niye biz kötü bir ülke miyiz? Efsane bir ülkeyiz. Dört dörtlük bir ülkeyiz. Her şeyimiz var çok şükür. Dört mevsim yaşıyoruz. İnsanlarımız güzel, gençlerimiz güzel ama gençlerimizin geleceği yok. Gençlerimize gelecek olması gerekmez mi? Gerekir. Benim gençlerim niye gitsin yurt dışında okusun? Benim gencim niye vitrine bakarken elbise almadan çıksın? Onun da hakkı. Marka giysin, giysin, içsin. O gidecek, dönerciye bakacak, kebapçıya bakacak, bir misafirini götüremeyecek. Böyle bir memleket mi bizim hakkımız?
on dört bin beş yüz lira olarak açıklandı açlık sınırı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Asgari ücretin de üstünde.
Ne kadar acı değil mi cevap verememek? Sözün bittiği yer. Yani hiçbir şey söylemeyeceğim. Söyleyecek çok şey var. Balık demiş ki söyleyecek çok şeyim var ama ağzım su dolu. Ee, yazık ben bile konuşamıyorum. Kendime şu anda acıyorum. Çok üzgünüm.
Teşekkür ederim. Açlık sınırı açıklandı on dört bin beş yüz kırk iki lira.
Emekli maaşı yedi bin beş yüzde kaldı.
Evet.
E çıkmıyor. Mecliste bekliyoruz. Ümidimiz var ama bilmiyorum bakalım artık ne olacak. Biraz zor gibi geliyor. İhracat olmadıktan sonra düzel, yani ihraç yapmadıktan sonra düzelmez. Mesela Güney Kore, Kia, Samsung, Hyundai, L G satıyor. Marka var. Yani markalaştıktan sonra düzelir. Yani parayı nasıl kazanacaksın? Dışarıdan getireceksin. İçerideki paradan buradan alıp bu cepten alıp bu cebe verirse para e, yani zor. Çünkü dışarıdan para gelmedikten sonra, ihraç olmadıktan sonra olmaz yani. Ama emeklilerin sorunu biraz zor yani. Çünkü yedi bin beş yüz açlık sınırından da çok altında. E, mesela üç yüz on milletvekilinin iki aylık maaşlarının e, mecliste aldılar haksız yere. Onları iade etsinler diyoruz. kırk yedi milyon lira.
Abi merhaba, açlık sınırı açıklandı on dört bin beş yüz lira. Nasıl değerlendiriyorsun?
İyi yapmışlar abi. Sürünsün bu millet. Bir şey olmaz.
Mahvolduk yani biz. Özel okulda okuyorum. Mahvolduk.
Ne düzelmesi?
Artık sesimizi çıkaramıyoruz çünkü. Maalesef.
Sesimiz içimize aktı. Vallahi hiç yani çok zor.
Düzelir mi sizce?
Umarım yani. Yoksa zaten yurt dışına. <laughs> Sağlıkçıyım. Ben şahsen dil eğitimimi alıp gideceğim. Bakalım artık.
Sizce düzelir mi?
Hayırlısı.
Çocuğunuz gidiyor.
Onlar da gelir.
Evet.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Keşke gidebilse.
Biz gidince onlar da gelecek.
Bizde yaşanacak hal kalmadı gerçekten. Çok zor.
Öyle tükendik yani. Biz bu yaşta tükendik. yirmi üç yaşındayım daha, bittik yani.
on dört bin beş yüz kırk iki lira.
Açlık sınırı, açlık sınırı, açlık sınırı da bana sorma. Eşime de sorma. Zayıf birilerine <laughs> sor. Şimdi desen ki adam açlık sınırı diye diyecek tipe bak.
Her gün ekmek yerseniz kilo alırsınız. Açlık sınırında yaşarsınız. Ekmek de kilo yapar biliyorsunuz.
Demek demek ki her gün ekmekten biraz daha fazla yiyorum ki kilo böyle.
Hamur. Nasıl değerlendirirsiniz? Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira. Açlık sınırı on dört bin beş yüz kırk iki lira.
Nasıl değerlendirebilirim? Yani diyorsunuz ki hükümet aç da kalmayın aslında. Ne yaparsanız yapın aç da kalmayın. Nasıl geçiniyorsanız geçinin. Onların umurunda değil. Onun için yani hiçbir şey değerlendirmeye gerek yok. Onlar kendileri bilmiyorlar mı? Biliyorlar.
Düzelteceğiz diye hep açıklama yapıyorlar.
Tabii her dakika öyle. Her dakika düzelteceğiz diyerek gelmediler mi? Çok güzel.
Düzelir mi sizce?
Tabii düzelir mutlaka. <laughs> Ama onlar gidince. Onlar gittikten sonra mutlaka düzelir yani. Ama onlar varken düzelme şansı hiç yok.
on dört bin beş yüz lira açlık sınırı açıklandıysa kaç kişilik aile? Ben altı kişilik aileyim de o yüzden. Kira veren de on dört bin beş yüz içerisinde mi?
Zaten on bin lira kira abi biliyorsun.
Hmm, ya yok, normal şehirlerde de, yani normal mahallelerde üç beş bin lira kira olan yerlerde var.
İstanbul'da var mı?
Var var. Benim kiracım var, iki bin lira veriyor bana. yüz on metre dairede oturuyor.
Eski oturanlar evet ucuza kalıyor ama yeni oturacak olanlar
E, yapacak bir şey yok. İnsanlarda da biraz vicdan olması lazım. Tamam mı? Yaratıcının kendisi değil, kural koyucusunun kendi değil, Allah'ın olduğunu unutmaması lazım. Ona göre insanlara muamele, muaşeret etmesi lazım.
kazanıyor.
Geçinilmez abim, geçinilmez. Hele şu ortamda hiç geçinilmez.
Düzelteceğiz diyorlar abi.
İnşallah, inşallah. Bunu, bununla düzelmez.
Düzeltirler.
Saçma abi. Yani
on bir bin dört yüz iki lirada biliyorsunuz asgari ücret.
o da saçma. Ne yapalım? Böyle gelmiş böyle gider. Kolay gelsin.
Düzelteceğiz diyorlar ama.
Düzeltiyorlar abi işte.
Neyi ama düzeltiyorlar?
İşte topluca düzeltiliyoruz abi işte. Olacak olacak. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Paranın hiç şeyi kalmamış, her şey almış başını gidiyor. Nerede düzeltecek? yirmi sene düzeltmediler, yirmi beş sene düzeltmediler. Ne zaman düzeltecek?
Biliyorsun seçimden önce Gabar'dan petrol fışkırıyordu.
Oy kaba he he. Türkiye'yi uçuracak.
Doğalgaz bedavaydı.
Oy bedava Türkiye'yi uçuracağız.
Sonra ne oldu?
Ne oldu? Her şey şey oldu. Türk parası hiç şey olmadı ya. Böyle ben yetmiş dört beş yaşından böyle şey görmedim ben. Hiç böyle olay iki bin iki krizini de gördüm ben böyle. Böyle olmaz yani. Halk halk anlamıyor halk. Bunlar milletin şeyini boyuyorlar. Her şey.
Düzelmez mi abi?
Ha?
Düzelmez mi? Yok mu umudun?
Düzelmez mi efendim? yirmi senedir her şey bunların elinde, her şey bunların elinde ya. Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde her şey. Hiç düzeldi mi şimdiye kadar? Her şey almış başını gidiyor ya. üç dört bir kilo baklava altında pahalı ya. Bir kilo baklava git burada yedi sekiz yüz liradır. Yet al, aynı altın altın olmuş ya. Hiç düzelir mi bu? Türk parası şey gibi oldu ya. Almanya'nın da iki yüz lirası büyük para. Buranın da iki yüz lirası büyük. yirmi kilo et alıyor. Burada yarım kilo kıyma bile alamıyorsun.